Hocam.
Tamam. Şimdi bugün esneklik potansiyel enerjisiyle devam edeceğiz. Daha önce e, iş kavramından bahsettik, e, kinetik enerjiden bahsettik, çekim potansiyel enerjisinden bahsettik. Yine e, potansiyel enerji ama bu sefer esneklik potansiyel enerjisiyle devam edeceğiz. Şöyle bir açalım. Esneklik potansiyel enerjisi dediğimiz şey aslında şu. E, esnek bir yayın uzamasıyla veya kısalmasıyla e, o yayda depolanan enerji miktarına biz esneklik potansiyel enerjisi deriz. E, dolayısıyla bir cismin esnekliğinden dolayı kazandığı enerjiye esneklik potansiyel enerjisi denir. Tabii burada esneklik potansiyel enerjisi nelere bağlı ona bakalım. Diyelim ki M kütleli bir cismi bir yayın ucuna bağlıyoruz. Şu bizim yayımızın denge konumu olsun. Yani ne uzamış ne kısalmış. Bu denge hali. Ucuna M kütleli bir cisim astığımızda yayımız X kadar uzamış. Dolayısıyla bu uzama miktarı yayın cinsine bağlıdır tabii ki. Yani yay kalın bir yaysa onu uzatmak zordur. İnce bir yaysa uzatmak kolaydır. E, ayrıca ucuna asılan ağırlık yani uygulanan kuvvet. E, ucuna M kütleli bir cisim astığımızda X kadar uzuyorsa iki M kütleli bir cisim astığımızda iki X kadar uzar. Ya da şöyle diyelim, F e, kadarlık bir kuvvet uyguladığımızda X kadar uzuyorsa iki F kadarlık bir kuvvet uyguladığımızda iki X kadar e, uzayacaktır. Dolayısıyla bir e, yayın uzama miktarı yayın cinsine, bir de ucuna asılan e, ağırlığa yani kuvvete bağlıdır. Ve dediğim gibi uygulanan kuvvet arttıkça onun uzama miktarı da artacaktır. Burada e, aslında Hooke yasası olarak bildiğimiz bir yasa vardır. O da e, şudur. E, der ki Hooke yasasına göre K yay sabitli bir yaya. Yay sabiti dediğimiz arkadaşlar bu yay sabiti yani yayın cinsini belirler aslında. E, yay sabiti. Şuradaki X uzama miktarı olmak e, koşuluyla uzama miktarı diyelim. on birinci sınıfta bunu tekrardan ele alacağız. on birinci sınıfta daha ayrıntılı göreceksiniz. Burada şöyle diyoruz arkadaşlar. Sen F kadarlık bir kuvvet uygularsan K yay sabitli yaya yayımız X kadar uzar diyor. Dolayısıyla bizim Hooke yasası dediğimiz şey bu. Burada X arkadaşlar metredir. Bu kuvvet F harfiyle gösterdiğimiz kuvvet, kuvvetin birimi biliyorsunuz ki Newton'dur. O zaman yay sabitimizin birimi Newton bölü metre olacaktır arkadaşlar. Evet, Newton bölü metre olacaktır. Yayda depolanan enerjiye geldiğimizde ise arkadaşlar bakın kuvvet yol grafiği çizdiğimizde burası kuvvet, burası yol olduğunda aralarında doğru orantı vardır. Bu grafiğin altında kalan alanı hesapladığımızda bu da bize yaydaki enerjiyi verir. He, bakın burada özet olarak şöylece e, göstereyim o zaman. Bakın kinetik enerjimiz bir bölü iki M V kareydi. bir bölü iki çarpı kütle çarpı hızın karesi. Çekim potansiyel enerjimiz M çarpı G çarpı H'tı ve en son şimdi öğrendiğimiz yayın esneklik enerjisi ise bir bölü iki K, K yay sabitiydi, tekrar söyleyelim. K, X kare. X de arkadaşlar yaydaki uzama miktarıydı. Dolayısıyla bir yayda depolanan enerji yay sabitine bağlı. Bakın yayın cinsine, yay sabitine bağlı. Bir de yayın sıkışma ya da uzama miktarına bağlı. Yani X'e bağlı. E, yayın sabiti ne kadar büyükse depolanan enerji o kadar fazla. Uzama miktarı veya e, sıkışma miktarı ne kadar fazlaysa yine yayda depolanan enerji de o kadar fazla olacaktır. Uygulaması varsa hemen uygulamalarına bir bakalım. Evet, potansiyel enerjiyle karışık göstermiş arkadaşlar. Yay enerjisi, evet yay enerjisi karşımıza çıktığında hemen bir bakalım. Diyor ki bakın şurada yay sabiti iki K olan esnek yay X kadar sıkıştırıldığında depolanan enerji E kadar oluyormuş. Yani E eşittir bir bölü iki, K'sı ne kadarmış? iki K çarpı X kare. Evet, bu E imiş arkadaşlar. Diyor ki yay sabiti K olsaydı, tamam, yay sabitinin K olduğunu düşünelim. Şu bir bölü ikide bir değişiklik yok. bir bölü ikiyi gene yazdım. Yay sabiti iki K değil de K olsaydı diyor. Yay X kadar yine sıkıştırıldığında diyor enerjisi kaç E olurdu? E, yukarıdakinden ne farkı var arkadaşlar? Yukarıdaki bu aşağıdakinin iki katı. E, o zaman buna E dediysek tabii ki bu da ne olacaktır? E bölü iki kadar olacaktır. Devam edelim. Geçen hafta potansiyel enerjiyle alakalı e, soruları çözmüştüm zaten. Bunları rahatlıkla görebilirsiniz e, çektiğimiz bir önceki videoda. Evet, yine bir yay sorumuz var. Diyor ki şekil birdeki gibi tavana asılı haldeki yaya şekil ikideki gibi M ve üç M kütleli. Bakın aynı yay. O zaman şöyle diyebiliriz değil mi? Biraz önce söylemiştim. Uygulanan kuvvetle uzama miktarı doğru orantılıydı. M kütleli bir cisim astığında bu K yay sabitli yayımız X kadar uzuyorsa e, üç M astığımda otomatikman kaç X uzamasını bekleriz? üç X uzamasını bekleriz. Şimdi yazıyorum o zaman. E yay, bakın E yay X. X'inkini yazıyorum. bir bölü iki çarpı K çarpı X kare. Arkadaşlar yay, E yay, Y'yi yazıyorum şimdi. Y'nin enerjisini. bir bölü iki çarpı K çarpı yine X'in karesi ama X değil bu sefer. üç X. üç X'in karesi. Şöyle parantez karesi. Yukarısı bir bölü iki K X kareydi. Aşağısı bir bölü iki K dokuz X kare. Bakın dokuz X kare. E şuna biz E dersek arkadaşlar bir bölü iki K dokuz X kareye de dokuz E dememiz lazım. O zaman E X bölü E Y oranımız bir bölü dokuz olacaktır. Dolayısıyla Denizli cevabımız. Devam edelim.
Evet, geldik enerjinin korunumuna. Arkadaşlar enerji konusunun içerisinde bizim için en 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 önemli olan e, yeri enerji korunumudur. Ener- enerji korunumuyla alakalı çok fazla soru çıkacak karşımıza. Çok şey gelecek. Enerji korunumunu şöyle bahsedeyim. Bakın enerjinin korunumu demek e, şu demektir. Arkadaşlar bakın. Diyelim ki elimizde bir miktar enerjimiz var. Ne kadar? Elimizde yüz joule enerjimiz olsun. Enerjimiz olsun. Ve bu enerji farz edelim ki aslında potansiyel artı kinetik enerjiymiş. Sonra arkadaşlar potansiyel enerjinin tamamı kinetik enerjiye dönüşsün. Mesela bunu şöyle düşünelim. Farz edelim ki havadaki bir uçak, havadaki bir uçağı düşünelim arkadaşlar, tamam mı? Havadaki bir uçağımızı düşünelim. Uçak hem belli bir hızı var hem de yüksekliği var. Bakın yüksekliği var. O zaman bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Ee, şu andaki enerjisi potansiyel artı kinetik. Farz edelim ki uçağımız daha sonra e, yere insin. Bakın atıyorum yere insin. Dolayısıyla potansiyel enerjisi tamamen kayboldu. Çünkü yere indi. Artık yerden bir yüksekliği yok. E, neyi var ama yerde hala gittiği için bir kinetik enerjisi var. Bir de tekerlekler arkadaşlar. Bakın tekerlekler yere sürttüğü için sürtünmeden dolayı bir ısı enerjisi açığa çıktı. Şimdi enerjinin korunumu dediğimiz şey şu. İşte başlangıçta yüz jüllük enerjimiz var ya, son durumda da eğer yüz jüllük bir enerjimiz varsa bizim enerjimiz korunmuş demektir. E ama şimdi ısı ise arkadaşlar bir ortamda ısı enerjisi açığa çıkıyorsa bu bizim için bir kayıptır. Ne kadar olsun atıyorum yirmi jüllük bir ısı enerjisi açığa çıksın sürtünmeden dolayı. E geriye ne kadarlık bir enerjim kaldı? seksen jül. E korundu mu? Benim başlangıçta yüz jüllük enerjim vardı. Artık seksen jüllük enerjim kaldı. Bakın enerjim korunmadı. Kayboldu. Peki öğretmenim nereye gitti? Nereden kayboldu? Bakın arkadaşlar sürtünmeye gitti. Sürtünme varsa bir ortamda enerjimizin bir kısmı ısıya dönüşür. Bu ısıya dönüşen enerji de bizim için bir kayıptır. Ha, ama eğer ki ortamda bir sürtünme kuvveti yok ise, yani bizim e, enerjimizi durdurucu bir etki yok ise enerjimiz korunacaktır. Ama eğer sürtünme varsa enerjimiz korunmaz. Bakalım ne demiş? Enerji vardan yok edilemez, yokken var edilemez. Evet, en klasik cümlemiz. Fakat enerjiler birbirlerine dönüşebilir. Buna enerjinin korunumu denir. Evet, kaybolmaz ama birbirine dönüşebilir. Yani ne zaman kaybolur? Sürtünme varsa. Sürtünmelerin önemsenmediği ortam. Bakın ne demek sürtünmelerin önemsenmediği ortam? Burada sürtünme yok. Sürtünme olmadığı için ısı yok. Isı olmadığı için de kayıp yok. Bakın arka arkaya bunları söyleyeceksiniz. Eğer ki bir ortamda sürtünme yoksa Sürtünmeden dolayı ısı açığa çıkmaz. Isı açığa çıkmadığı için de kayıp yoktur. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda bir cisme net kuvvet etki etmiyorsa mekanik enerji korunur. Dışarıdan net bir kuvvet varsa mekanik enerji korunmaz demiş. E, net olarak şunu söylüyorum arkadaşlar. Bakın, ortamda sürtünme yok veya ortamda sürtünme var. Eğer ortamda sürtünme yok ise hemen şu cümleyi yapıştıracaksınız. Mekanik enerji korunur. Ne demek mekanik enerji? Yani toplam enerjimiz. Toplam enerji. E ne demek mekanik enerjinin korunması? Kayıp yok. Kayıp yok. Ha, ama sürtünme varsa evet, sürtünme kuvveti F S bir iş yapar. İş yaparken ısı açığa çıkar. Bu açığa çıkan ısı da bizim için kayıptır arkadaşlar. Ama sürtünme yoksa herhangi bir kaybımız da yok demek oluyor bu. Devam edelim. Evet, şimdi diyor ki bakın. Evet, barajları görüyorsunuz değil mi? Kağızman'da da var barajımız değil mi arkadaşlar? Gördük mü bilmiyorum. Yapımı olan bir baraj vardı. Ne demektir baraj? Ee, bir göl haline getirip su biriktirilir. Ee, daha sonra bu tribünler açıldığında akan su, bakın şurada yüksekten alçağa doğru akıyor. Yani potansiyel enerji şu anda potansiyel enerjiye sahip. Aşağı doğru indikçe hangi enerjiye dönüşüyor? Kinetik enerjiye dönüşüyor tabii ki. Evet. Şunu hızlıca e, üzerinden geçeyim. Barajlardaki durgun suyun enerjisi türbinleri döndürmek için kinetik enerji olarak kullanılır. Bakın yukarıdan aşağı doğru akıyor. Burada potansiyel enerjim var. Aşağı doğru kinetik enerjiye dönüştü ve şuradaki tribünleri döndürüyor. E, kinetik enerji olarak kullanılır. Tribünler vasıtasıyla elektrik enerjisine dönüşür. Bakın bir dönüşüm var arkadaşlar. Önce potansiyel enerji vardı. Oradan kinetik enerjiye dönüştü. Değil mi? En sonunda da neye dönüşüyor? Bakın elektrik enerjisine dönüşüyor. El fenerinin ışık enerjisi pildeki kimyasal enerjinin ışık enerjisine dönüşmesiyle elde edilir. Günlük hayatta kullanılan ütü, mikser, saç kurutma makinesi, tost makinesi gibi cihazlar elektrik enerjisini mesela mikserde elektrik enerjisini neye dönüştürür? Hareket enerjisini, yani kinetik enerjiye. Ütüde elektrik enerjisi neye dönüşür? Isı enerjisine dönüşür, değil mi? Ortamın sürtünmeli olması durumunda ısı, ses ve ışığa dönüşen enerjileriyle son durumda sahip olan enerjilerin toplamı ilk enerjiye eşittir. Evet, çünkü neden? İlla ki ısı açığa çıkacaktır. Ama dediğim gibi eğer bu ısının biz zaten çıkmasını istiyorsak bizim için bir kayıp değildir. Ama ısı çıkmasın e, istiyorsak e, ısı açığa çıkması bizim için kayıptır.
Sürtünmeden kaynaklanan enerji dönüşümü demiş. Şimdi bakın, sürtünmeden kaynaklanan enerji dönüşümü. Sürtünmeden kaynaklı hangi enerji çıkacaktır açığa? Biraz önce söyledim. Isı. Bakın, sürtünme kuvvetinin olduğu yerde ısı enerjisi açığa çıkacak. Isı enerjisi de bizim için bir kayıptır. Bir futbolcu topa vurduktan sonra top yavaşlar ve durur. Bunun nedeni sürtünme kuvvetidir. Evet, havadaki sürtünme kuvveti. Topun sahip olduğu kinetik enerji sürtünmeden dolayı ısı enerjisine dönüşmüştür. Bu ısıya dönüşen enerji iki yoldan bulunur diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle düşünelim. Diyelim ki adamın burada belli bir hızı var. Ne kadar? İşte on metre bölü saniyelik bir hızı var. E burada hızı beş metre bölü saniyeye düştü. Burada bir kinetik enerjisi var. Nedir o? E kinetik bir. Burada bir kinetik enerjisi var. E kinetik iki. E kinetik bir, E kinetik ikiden büyüktür. Çünkü neden? Sürtünme var. Enerji kaybedeceğim. E diyelim ki arkadaşlar hesapladım. Buranın enerjisi yirmi jül. Buranın enerjisi on jül. E aradaki on jül nereye gitti? Aradaki fark. Bakın aradaki fark. Nasıl buldum aradaki farkı? Fark. Nasıl buldum? Son durumdaki enerjimden ilk durumdaki enerjimi çıkardım. E son durumdaki enerjim E kinetik iki eksi E kinetik bir. Burada sayısal değer verdim. E kinetik ikimiz on jül eksi ilk enerjimiz yirmi jül. Geriye eksi on jül kalıyor. Neden eksi çıktı? Çünkü kayıp var. Ne kadar kaybetmişim arkadaşlar? on jül. Peki bunu kay- kaybetmemdeki sebep kim? Sürtünme kuvveti. Nasıl kaybettirdi? İş yaparak. İş yaptı da ne oldu? Isı enerjisi açığa çıktı. O açığa çıkan ısı da bizim için kayıptır arkadaşlar. Evet, devam edelim. Ee, verimden bahsedelim arkadaşlar. Evet, verim e, çok çıkacak karşımıza. Bunun e, bilelim ne anlama geldiğini. Arkadaşlar olayımız şu. Farz edelim ki benim sisteme verdiğim yüz jüllük bir iş var. Yani ben yüz jüllük bir iş verdim. Tamam mı? yüz jüllük bir iş verdim. Ama karşılığında seksen jül aldım. Benim verimim ne kadardır? Ne kadardır arkadaşlar? Yüzde seksendir. Bakın yüzde seksen. E, o zaman verimin formülünü biz şu şekilde bulabiliriz. Verim demek demek ki alınan iş bölü verilen iş. Ne kadar verdim ben adama? yüz jül. yüz. Yukarıya ne kadar ama alabildim sonuçta? seksen. Yani bunu şöyle düşünün arkadaşlar. yüz tane tohum ektim. Bu yüz tohumdan seksen tane buğday çıktı. E, yüz taneden yüz tane çıksaydı yüzde yüz verimim olacaktı. Ama yüz tane tohum ektim. Diyelim ki birazını kargalar yedi, birazını fareler yedi. seksen çıktı. O zaman benim verimim kaçtır? Yüzde seksendir arkadaşlar.
Evet, şurada güzel bir uygulamamız var. Buna bakalım şimdi. Diyor ki bir oyun parkındaki sürtünmeleri önemsenmeyen hız treni ve yolu şekildeki gibidir. Ne demekti sürtünmelerin önemsenmemesi? Demek ki sürtünmeler önemsenmiyorsa ısı yok. Isı yoksa o zaman kayıp yok. Enerjimiz korunacak. Tren A noktasından serbest bırakılıyor. Şu kelime çok önemli arkadaşlar. Serbest bırakılmak demek ilk hızı yok demek. E senin ilk hızın yoksa senin sahip olduğun enerji sadece ve sadece çekim potansiyel enerjisidir. Çekim potansiyel enerjisidir. E ne demek de çekim potansiyel enerjisi? M, G, H. Bakıyorum şimdi arkadaşlar A noktasına. E potansiyel A'yı hesaplayalım. M, G, H. Adamın kütlesi elli kilogrammış. G yer çekimi ivmesini hep on alacağız. Bunu söyler sorularda zaten. E, M, G, H ne kadar yükseklikteyim? sekiz metre. Hemen yazdım. Hesaplıyorum. sekiz kere beş kırk. iki tane de sıfır koyuyorum yanına. dört bin jül. Şimdi arkadaşlar bu adam A noktasından dört bin jülle atılıyor. Bakın A noktasından dört bin jülle atılıyor. Pardon, serbest bırakılıyor. A noktasındaki mekanik enerjisi kaç jüldür? Kaç jül? dört bin jül. Diyor ki trenin A, B, C, D, E noktalarındaki potansiyel enerji değerlerini bulunuz diyor. Peki B noktasındaki potansiyel enerjisini bulalım. Kütlesi elli, G yerçekimi ivmesi on, H yüksekliğimiz altı. altı kere beş otuz, iki de sıfır koydum arkadaşlar. üç bin jül. Aa. E bakın şimdi sürtünme yok. Yani kayıp yok. Ama benim dört bin jülüm vardı. Geriye kaç bin jül kaldı? üç bin jül kaldı. E arkadaşlar benim bin jülüm nereye gitti? Kaybolacak halim yok. bin jülüm nereye gitti benim? Tabii ki şuna gitti arkadaşlar. Kinetik enerjiye bu tren aşağı doğru inerken hızlanmayacak mı? Bu da demek ki B noktasındaki kinetik enerji. Geliyorum C noktasına. C'ye geldim. Yine potansiyel enerjisini hesaplıyorum burada. Hesaplayalım. Kütlesi elli, G on çarpı yüksekliğimiz iki. beş kere iki on. iki de sıfır koydum. Aa, bin jül potansiyel enerjim var. E, enerji kaybolmaz. Sürtünme yok çünkü o zaman geriye kalan üç bin nerede? Ha, demek ki o üç binde arkadaşlar. Demek ki benim C noktasındaki kinetik enerjim üç bin. Devam ediyorum. D'ye gelelim şimdi bakın. D'ye geldim. D'deki potansiyelimi hesaplıyorum. M kütlem elli, G yer çekimi ivmesi on, yüksekliğimiz de beş. beş kere beş yirmi beş. iki tane de sıfır koydum yanına. iki bin beş yüz jüllük potansiyelim var. E dört bin jül toplam. Demek ki bin beş yüz jülde neyim var? Kinetik enerjim var. Geliyorum son nokta E. E'deki potansiyelimi hesapladım. M elli, G on, yüksekliğim dört. dört kere beş yirmi. iki de sıfır koydum. iki bin jül. E, geri kalan iki bin jül nerede? Kinetiğe dönüştü.
iki bin Joule de kinetik enerji. Peki öğretmenim neden hiç ısıya dönüşmedi? Çünkü sürtünme yok. E başka da dönüşebilecek enerji olmadığına göre. Peki şöyle sorsaydı bana B, C, D, E noktalarındaki mekanik enerjisi deseydi, e, mekanik enerji demek toplam enerji demek. Hepsinde aynıydı arkadaşlar. Burada da dört bin joule, burada da dört bin joule, burada da dört bin joule. Ama C'de dört bin joule'ün e, bin joule'ü potansiyel enerji, üç bin joule'ü kinetik enerji. Denizli'de e, iki bin beş yüz joule'ü potansiyel, bin beş yüz joule'ü de kinetik enerji. Evet, bakın arkadaşlar birkaç tane soru var şurada. Hemen bunları hesaplayalım. Evet, demiş ki bize bir makineye altı yüz jüllük enerji verildiğinde makinede amaç dışı dört yüz elli jüllük kayıp oluyormuş. Şimdi bakın bu şu demek oluyor. Ben sana altı yüz verdim. E, dört yüz ellisi kayıpsa o zaman sen bana yüz elli verdin. Yani ver, verdiğim altı yüz bölü verim neydi? Şuydu. E, ne kadar aldım? Pardon, e, şöyle düzelteyim. Verdiğim altı yüz ama ne kadar aldım? yüz elli. Şu şekilde oran kuruyorum arkadaşlar. Diyorum ki altmışta, şu sıfırları görüyorum. altmışta on beş ise yüzde kaçtır? Bakın altmışta on beş ise yüzde kaçtır diye oran kuruyorum. İçler dışlar altmış soru işareti eşittir. E, yüz çarpı on beş. Sıfırlarımız gitti. üçe böldüm iki, üçe böldüm beş. Şununla şunu sadeleştirdim beş. Soru işareti eşittir. Ne oldu arkadaşlar? Bakın beş kere beş yirmi beş. Demek ki yüzde yirmi beştir benim verimim. Bir sistemde enerji bir türden başka türe dönüşebilir. E evet, biraz önceden beri bunu söyledik arkadaşlar. Bir sistemde enerji bir türden başka türe dönüşebilir. Evet doğru. Mesela yukarıda uçuyordur kuş, yere iner, potansiyel enerjiyi kinetik enerjiye çevirmiş oluruz. Sürtünmeli sistemlerde toplam enerjideki azalma ısı olarak açığa çıkar. Evet, bakın ellerinizi birbirinize sürtün, ne açığa çıkar? Isı açığa çıkar tabii ki arkadaşlar. Ee, bir sistem harcadığı enerjiden fazlasını üretebilir. Hayır. Şimdi harcadığı kadar ürettiğinde zaten yüzde yüz üretiyor. Yüzde yüzden daha fazlasını üretemez arkadaşlar, değil mi? Dolayısıyla bir ve ikidir. Yukarıdakilerden hangisinde potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmektedir? Ha, demek ki yukarıdan aşağılara inmesi lazım.
Topun yerden yukarı fırlatılması. Hayır, bu kinetikten potansiyele dönüşüyor. Olmaz. Ağaç dalındaki yaprağın düşmesi. Evet, bakın arkadaşlar, ağaç dalında yüksekte bir yaprak var. Bu yere düşüyor. E, tabii ki yüksekliği azaldığı için potansiyel enerji neye dönüşüyor arkadaşlar? Kinetik enerjiye dönüşüyor. Doğru. Isıtılan suyun kaynaması. Hangisinde potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür diyor arkadaşlar. Burada ısı enerjisi veriyorum. Ee, ısı enerjisi verdiğim için e, ne diyor? Kaynıyor. Kaynadığı için harekete dönüşüyor. Hareketli olması da arkadaşlar orada ne olmasını e, gerektiriyor? Kinetik enerjisinin oluşacağı anlamına geliyor değil mi arkadaşlar? Ama pardon. Ama şöyle de bir şey var ki arkadaşlar, burada ısı enerjisi kinetik enerjiye dönüşüyor. Potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmüyor. Yalnız iki. Yukarıda verilen araçlar çalıştırıldığında hangilerinde ısı enerjisi açığa çıkar demiş. E, ütü tabii ki yani değil mi? Elektrik enerjisi ısı artı neye dönüşecektir arkadaşlar? Ee, elektrik enerjisi ısıya dönüşecektir. Matkapta elektrik enerjisi arkadaşlar hareket enerjisine dönüşecektir. E, biraz da ısınma oluşabilir ama amaç burada ele hareket enerjisini e, dönüştürmek. Ampul, evet arkadaşlar, elektrik enerjisi ampulde hem ısıya hem de ışığa dönüşür. Üstelik büyük bir çoğunluğu yüzde doksanı ısıya dönüşür. Işık ise çok az alırız onun yanında kıyaslayacak olursak. Yalnız ne olacak böyle olduğunda? Hangileri ısı enerjisi? Evet, burada da ısı enerjisine dönüşüyor, burada da ısı enerjisine dönüşüyor. Ama tabii ki amacımız aslında ampulün ısınması değil. Amacımız nedir orada arkadaşlar? Tabii ki amacımız onun ışık enerjisi çıkarması. Güneşten gelen enerjiyi alan otlar büyür. Otları inek yer. İnek mekanizmasında öğütür ve süt verir. Sütü içen Şerife koşar, oynar, zıplar. Enerji çeşitlerinden hangisi dönüşüm içinde yer almaz? Güneşten bahsetti, ısı var. E, güneşin ışığı var, ışık enerjisi var. Ayşe koşmuş, zıplamış, kinetik enerji var. Ee, elektrik enerjisi var mı arkadaşlar? Öyle bir şeyden bahsetmedik. Otları inek yer, inek mekanizmasında öğütür ve süt verir demiş. Kimyasal enerjiden de bahsetmedik. bir, iki ve üç olacaktır. Evet, diyor ki yukarıdakilerden hangileri enerjinin verimli kullanılması ile ilgilidir demiş. Isı yalıtımı. Evet, düşünün arkadaşlar, ısı yalıtımı yapmadığımızı düşünelim. İstediğin kadar evin içerisinde soba yap, ısı yalıtımı olmazsa, çift camlarımız olmazsa içerideki ısıyı dışarıya kaçıracağımız için daha fazla soba yakmak zorunda kalırız. Dolayısıyla enerjinin verimli kullanılması ile ilgilidir. Evet, doğru. Yenilenebilir enerji kullanımı demiş arkadaşlar.
Beklesin. A sınıfında elektrikli ev aletleri kullanmak. A sınıfından kastı yani daha az elektrik enerjisi harcayan anlamında, evet. Sürtünmeleri azaltırsak evet enerjiyi daha verimli kullanabiliriz arkadaşlar. Ama yenilenebilir enerji kaynakları e, enerji tasarrufuyla alakalı almayalım. Evet, bakın şurada bir soru görüyorum. Yukarıda verilen enerji dönüşümlerinde ilk kullanılan kaynaklar nelerdir demiş. Yukarıda verilen enerji dönüşümünde ilk kullanılan kaynaklar nelerdir? Ee, şöyle sıralayalım bunu arkadaşlar, bakın. Ee, bir, evet bakın açıklıyoruz şimdi. Nükleer enerji radyoaktif enerji demektir arkadaşlar. Radyoaktif. Yani e, şöyle söyleyelim. Radyoaktif maddelerin, radyoaktif maddelerin bozunması sonucunda açığa çıkan enerji bir. Buradaki bir ne? Isı. E, ısı nereden gelecektir arkadaşlar? Güneşten gelecektir tabii ki. Evet, bakın şurada şekiller üzerinde birkaç soruya bakalım. Şekildeki X, Y, Z yolunun Y, Z bölümü sürtünmelidir. Arkadaşlar sürtünmeyi görür görmez hemen buraya ne yapıştıracağız? Burada ısı açığa çıkacak. Isı sürtünmenin olduğu yerde ısı vardır. Cismin hareketi süresince enerji dönüşümü aşağıdakilerden hangisidir? Bakın X'ten e, gönderiliyor. Bakın X noktasına serbest bırakılıyor. Serbest bırakıyorsa hızı yok. O zaman sadece neyi var? Çekim potansiyel enerjimiz var. İlk başta potansiyelimiz var. Aşağıya doğru hızlanacağı için kinetik enerjiye dönüşecek. En son Y Z arasında da ne olacak arkadaşlar? Isı enerjisine dönüşecek tabii ki. Nereden anladık ısı enerjisine dönüşeceğini? Tekrar söylüyorum. Bir ortamda e, sürtünme kuvveti varsa o ortamda mutlaka ki arkadaşlar enerji kaybı olacaktır. Evet, şuraya bakalım. Son sorumuz olsun bu da. Yatay yolda V bir hızıyla atılan X cismi, bakın V bir hızı var, L noktasından V iki hızıyla geçiyormuş. V bir ile V iki birbirinden farklı olduğuna göre diyor. Ha, o zaman şöyle olmuş olabilir. Belki hızlandı. Şimdi farklı diyor ya. Belki hızlandı, belki de yavaşladı. Ama şöyle bir şey var ki etki eden herhangi bir kuvvet yok. Çeken bir kuvvet yok. Bakın hiçbir kuvvet yok. E, o zaman hiçbir kuvvet yoksa bunun hızlanma ihtimali yok. E, ne olabilir o zaman? Tabii ki yavaşladı. Nereden anlayacağım yavaşladığını? E, başka etki eden kuvvet yok. Demek ki burası sürtünmeli ki sürtünmeden dolayı bu cisim yavaşladı. O zaman K L yolu sürtünmelidir. Evet. Cismin mekanik enerjisi azalmıştır. Evet. Çünkü sürtünmenin olduğu yerde ısı açığa çıkacak. Isının açığa çıkması da bizim için arkadaşlar kayıptır. Bu bir kayıptır. Cismin yere göre potansiyel enerjisi azalmıştır. Arkadaşlar bakın, potansiyel enerji yerden yükseklik Yüksekliği ile sahip olduğu bir enerjidir. E burada cismin zaten yerden bir yüksekliği yok. Potansiyel enerjisinde herhangi bir değişiklik yok. Dolayısıyla bunu alamam. Yalnız bir ve iki olacaktır. Evet, bu şekilde de bitirmiş olalım.